Kamu Taşeron Haber kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle, yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Kamu Biz sayfasının yapmış olduğu haberi sizlerle paylaşıyoruz. Emekli bayram ikramiyelerine zam kesinleşti. Kurban Bayramı ikramiyesi 6000 TL olacak. Emeklilere ödenen Kurban Bayramı ikramiyesinin 6000 TL olacağı iddia edildi. Tutarın o tarihte emeklilerin hesabına yatacağı ileri sürüldü. İşte detaylar. Emekli 6000 TL bayram ikramiyesi müjdesi. Emekli bayram ikramiyesinde yeni gelişme gündemi çalkaladı. Bayram ikramiyesine zam geleceği ileri sürüldü. AK Parti hükümeti 2018 yılında emekli vatandaşlara çok önemli bir sürpriz yapmıştı. Dini bayramlar öncesi bayram ikramiyesi ödemelerine start vermişti. Uygulama başladığı günden bu yana Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı öncesi emekli vatandaşlara maaşa ek bayram ikramiyesi ödemesi sağlanıyor. Hükümet dini bayramlar yaklaşırken yeni bayram ikramiyesi miktarını duyuruyor. 2023 yılında genel seçimlerin de etkisiyle emekli vatandaşlara birçok zam müjdesi verildi. Bu müjdelerden biri de bayram ikramiyesi oldu. Geçtiğimiz yıl 1100 TL olan bayram ikramiyesi bu yıl Ramazan Bayramı öncesi 2000 TL'ye yükseldi. Ancak seçimlerin ikinci tura kalmasının sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan emeklileri için çok önemli yeni açıklamalar geliyor. Emekli zammı 2023 haberleri sonrası şimdi de müjde bayram ikramiyesi için oldu. Bayram ikramiyesi 6000 TL oluyor. Kurban Bayramı öncesi zamlı ödeme yapılacağı iddia edildi. SSK, Bağkur, 4C ve EYT'li emeklisi fark etmeden tüm emeklilerin Kurban Bayramı öncesinde zamlı bayram ikramiyesi alacağı ileri sürüldü. Üstelik zamlı Kurban Bayramı ikramiyesi içinde ödeme tarihi de netleşti. Kurban Bayramı ikramiyesi en geç 15 Haziran tarihinde emeklilerin hesaplarına yatması bekleniyor. Emeklilerin seçim öncesi gündemlerinden biri de emekli maaş zammı. Normal şartlarda emeklilere her 6 ayda bir enflasyon oranında zam uygulanıyor. Ancak bu yıl seçimlerden de olması nedeniyle zam erken gelebilir. Özellikle 28 Mayıs seçimleri öncesi emekliler AK Parti hükümetinden bir oran açıklaması bekliyor. Kulislerde dolaşan iddialar da var. İddiaya göre en düşük emekli maaşı 10.000 TL'ye yükselecek. Bu maaş üzerinden diğer emeklilere de %45 zam yapılacak. En net açıklamayı Cumhurbaşkanı Erdoğan yapacak diye bir haber yazı paylaşılmış arkadaşlar. İnşallah doğru olur. Emeklilerin de yüzü güler diyoruz. Bu videomuza da son veriyoruz. Kanalımızı beğenip paylaşıp abone olursanız, bize destek verirseniz seviniriz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyoruz.